Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrar rank kasıyoruz. Bu sefer bölüm iki. Gene rondo girdim. Rondo. Rondo daha çok sarıyor ama biraz saçma. Erangel'dan daha çok sarmıyor ama Erangel'da çok fazla, aşırı fazla prolar girdiği için benim karşıma bir maçta en fazla en az on tane pro çıkıyor. Pek de bir şey yapamadığım için Rondo giriyorum. Fatih geliyor herkes yani. Nereye gidiyor o elma? Aha. Giriyoruz şimdi. Ee, nereye atlayacağım? Diğer maçtaki aynı yere atlarım diye düşünüyorum. Bakalım. Nereden geçiyoruz? Oo evet evet. Neox Factory'ye atlıyoruz gene. Arabayı inşallah gene aynı arabadan çıkar. Fark ettiyseniz ismimi değiştirdim geri. Desen çok güzelmiş adamın. Geldik birazdan. Atlıyorum. Bilerek böyle atlıyorum. Tabii ki tepeciyi. Lan gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gene J S dokuz M dört istiyorum. O ikisi, o M dört yerine Kar doksan sekiz de olabilir. Sinyal bozucu sırt çantası mı? Hadi lan yetişebilirsek bıçaklayacağım. Hadi hadi öl o. Oo vurdum.
Hadi artık topla sen de. Tamam, D P güzel. Uzi'yi almam. M yedi çok iyi, çok iyi. A U G'u alalım. Hatta M P K beşi alalım. Ben izledim diğer videoyu da neden kasıyor gibi gözüküyor anlamıyorum. Normalde doksan F P S oynuyorum. Orada kasıyor gibi gösteriyor. Onu boş verin de J S dokuz yok. M P K beş ile idare edemeyiz. J S dokuz geldi. Oo, M yirmi dört verdi. Alayım mı hiç bilmiyorum. Alacağım ya. Şöyle yaparız. Hemen de adam geldi. Tamam. Kolaydı. İki tane, ha, yani iki tane J S dokuz gördüm. Bizim biraz daha şu mermiden atmamız lazım. Bu kadar yeterli olacaktır. Her yerde de M yirmi dört var. J S dokuz, M yirmi dört her yerde. Dürbünde yok ki. Aa, varmış. Burada adam var sanırım ya. Balonlu adam geldi. Tamam. Bir dakika, onda balon falan vardı. Balonlu adam olması lazım. Burada başka adam yok. Ama ondan önemlisi güzel araba var mı?
Şu anki lootumuz güzel. Bir tek üç x üç seviye çanta lazım. Arkadaşlar o araba bir desendi sanırım. Adamı göremiyorum. Sanırım şu içeride. Aa, güzel araba. Hayır hayır gitti ya, gitti. Güzel araba. Güzel araba bekle beni. Yey, güzel araba. Bu desenmiş ya. Aha, altı x de verdi. Şöyle yaparız. Şunu at. Şuna da yer değiştiririz. Mükemmel oldu da o. Abi orada adamlar var. Buradan yavaş yavaş yok, yok stadyuma doğru gidelim. otuz beş paramız var. Aslında giderken bir markete uğrasak da güzel olur. Dibimde elektromanyetik bölge var. Geldik bakalım. Market. Vurduk, o da bitti. Bakalım neler varmış. Geldik. Her zamanki silahlar var ya. sekiz x aldım bir tane. Ve de biri geldi.
Kaçacak o. Kaçsın o, sorun değil ama. Anam bir dakika. Lan. O önüme gelince sinir oluyorum. Her yerden de bir adam çıkıyor. Oo, istediğimiz şeyi bulduk. Oo. Burada adam var büyük ihtimalle. Bu niye yamulup duruyor? Elektromanyetik bölgeye girmek istemiyorum. Birisi fişek mi attı? Fişek var. Fişeğe gidelim. Elektromanyetik bölge yanımızda. Oraya bir uçacağım. Baktım oraya. Aha.
O da beni fark etmişti ki. Tuk da şeyin orada hala adam var. Oraya bir şöyle uçacağım. Adamı gördüm. Çok yakınımdaymış zaten. Şöyle onu da vurduk. Acil durum süper fişeği. Bu ne? He, süper. Birazdan oraya da gideriz. Şu loot'a bir bakalım. A V M ve P doksan. Bir vallahi beni diğer şeyden bile vazgeçtirdiğine göre. Tamam, bir dakika. Bizde kaç tane şey var? Anam bir botmuş. Pro sandım bir an. Pro ne ya? İyi, iyi gerçek sandım. Bence balon daha iyi şeye göre. Uçan şeyin adı neydi? Süpürgeye göre. Kontrollü bir şekilde gidiyorum. Çünkü bir tane U C'li bir adam vardı. O da Türktü hatta. Uçak deseni olan adam oydu yani direktmen. Yine bakacağım. Burada ne alabiliriz? Alabilecek bir şey var mı diye. Bu ne abi ya? Süper şey diyor. He, sanırım ne olduğunu anladım. Kalkan istiyoruz ama bir şey yok.
Attık yere. Evet. Düşündüğüm gibi bir şey. Biz bunu şimdi boşa harcadık. Hiç adam falan karşıma çıkmadı bu sefer ama alan küçüldü ve kırk sekiz kişi. Bu sefer daha iyi olacak sanırım. İyice araştıra araştıra gidiyorum ama bir şey yok. Alana gidelim. Belki alanda çatışma falan vardır. Bot vardır. Bilemiyorum. Şu Nathan adam bayağı vurdu ya. kırk beş kişi kaldı. Evet, sıkışmalar burada. Araba da var. Burada niye durdum ben? Alan bu tarafa geliyor ama kimse kimsenin yerini belli etmiyor mu desem? Burası çok fazla mı dolu desem? Ne desem? Arkada da adam var ama adam da yok bak. Bir şuradan sıkıyorlar, bir buradan. Nereye gideceğimi bilemedim ya. Bak gene M yirmi dört. Abi niye her yerde var? Fişek varmış ya burada.
Arkadan sıkanları görebilirim. Susturucusu var. Ha. O da gitti. Uf, bu şeymiş ya, korktum. Burada adam falan kimse yok. Benim görebildiğim biri de yok. Abi burada yirmi kişi var, ben burada. Bak gene bana bir yerden sık. Ha, drop'tan. Gel bak bak. O da gitti de. Tüm adamların yeri. Sıka sıka gene arkadan sıkıyorlar, ben adamların yerini nereden bileceğim? Aha. O da gitti. on yedi kill ve kalan on yedi kişi. Viş. Ne kadar saçma. Groza vermiş. Groza. Groza benim silahım değildir. Groza'yı kullanamam zaten. Herkes arkadan sat, ee, şey arkadan savaşıyor. Ben adam bekliyorum aslında. Kill yaparsak bizim için daha iyi olur. İleriye bakıyorum bakıyorum adam falan yok. Bana doğru yaklaşan biri.
Püh, botmuş. Bir dakika, buraya niye birisi sattı? Yoksa size önümde kim attı? Bombamız var, güzel. Ama bombayı atabileceğimiz biri var mı? Hala herkes arkada mı onu bile bilmiyorum. Ben şuraya gideceğim. Burada pusuyor gibi bir şey mi? Değil aslında ama. Alan ilerisi çıktı işte. Alan ölen olacak. Evet, alanı bir kişi daha ölebilir aslında. Açıkta oynayan tek kişi benim. Abi ses falan yok. Nasıl birbirlerine vuruyorlar ya. Karşıma adam falan çıkmıyor. Şurada adam mı gördüm ben? Ha, çalı sanırım ya. Şuradan şöyle bakacağım. Sislersem adam gelir, gelir diyeceğim de. He. Alan sıfıra indi, adam hala açıkta değil ya. Aha, o da alan öldü. Bakalım rütbemiz ne oldu? Ve işte bu be, platin üç. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.